Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Yeni bir eğitim serisine başlıyoruz. Bu eğitim serisinde bin dokuz yüz seksenli yılların efsane bilgisayarı Commodore altmış dördün kullandığı Basic programlama dilini öğreneceğiz. Bilinen ismiyle C B M Basic versiyon iki programlama dilini öğreneceğiz. iki bin yirmi beşli yıllarda niye Basic bin dokuz yüz seksenli yıllara ait Basic programlama dilini öğreniyoruz? İki nedeni var aslında. Bir, eskiden programlama yaparken kullanılan hileler, yöntemler ve teknikleri öğrenmek. İkinci nedeni de Commodore altmış dört Ultimate diye yeni bir cihaz piyasaya sürülecek. Dolayısıyla bu, e, piyasaya sürülecek, e, cihazda bu programlama dili de kullanılabilecek. Şu an commodore nokta net diye bir web sayfası var. Orada satışa sunulan üç farklı cihaz var. Şimdi programlamayı yapabilmemiz için biz Windows ortamında programlama yapacağız. Ama herkesin Windows işletim sistemine sahip bir bilgisayarı, cihazı olmayabilir. O yüzden Android, iOS gibi işletim sistemlerinde de yapacağımız örnekleri deneyebilmeniz için emülatör, online emülatör kullanacağız. Ne demek bu? Herhangi bir web tarayıcıda, herhangi bir internet tarayıcıda Google Chrome olur, Edge olur, Safari olur, Opera olur. Bunları kullanarak programlama, denediğimiz programları, yaptığımız programları, komutları çalıştırabileceksiniz. Bunun için emülatör programları kullanıyoruz. ChatGPT'ye, yapay zekaya bizim için en kolay, kullanımı en güzel Commodore altmış dört emülatörleri, online emülatörlerini sorduğumuz zaman emülatör taklit eden, uyumlaştıran anlamına geliyor. Bize birkaç tane seçenek sunuyor. Bunlardan bir tanesi Commodore altmış dört C altmış dört online nokta com. Buradaki emülatörü kullanabilirsiniz. Çeşitli özellikleri var. Tam ekran olabiliyor. C R T efekt, yani tüplü televizyon efekti verebiliyoruz. Ekran kaydı alabiliyoruz. Screenshot alabiliyoruz. E, sesi açıp kapatabiliyoruz.
Bulunduğumuz durumu kaydedebiliyoruz. Herhangi bir kaydettiğimiz durumu yükleyebiliyoruz. Bilgi alabiliyoruz. Dosya açabiliyoruz. Klavyeyi kullanabiliyoruz. Commodore altmış dört klavyesini. Joystickleri değiştirebiliyoruz. İki joystick takılabiliyor bu cihaza. Bir tanesi bu. Bunu deneyebilirsiniz. Örneğin ilk komutumuzu yazalım. iki artı iki şeklinde toplama yaptırmaya çalışalım şuradan. Veya print iki diye yazdıralım. Uğraşmayalım. Bu şekilde ilk komutumuzu da yazmış olduk. Bunu kullanabilirsiniz. Kapatalım bunu. Bir diğerimiz, benim de bu emülatörü çok sevdim. T altmış dört emülatör diye. Bunu açalım. Yine burada ekranla ilgili ayarlar yapabiliyoruz. Tam ekran büyütebiliyoruz. beş katına çıkarabiliyoruz. Ekrana sığdırabiliyoruz. Ekranı kaplayabiliyoruz. C R T tüplü televizyona bağlanmış gibi yapabiliyoruz. Kötü koaksiyel kabloyla bağlanmış gibi yapabiliyoruz. Modern düz ekran yapabiliyoruz. İstediğimiz ayarı kullanabiliyoruz. Hiçbir efekt kullanmaya da bilirsiniz. Renk paletlerini buradan seçebiliyorsunuz. Gece modu, gündüz modu. Yine screenshot alabiliyorsunuz. Müziği ayarlayabiliyorsunuz. Müzikle ilgili ayarlar yapabildiğimiz bir panelimiz var. Ses ayarımız var. Wi-Fi ayarımız var. NetPlay diye. Açıp kapatabilirsiniz. Şu an kapattım cihazımı. Tekrar açtım. Burada emülasyonu durdurabiliyorsunuz. Bir sonraki frame'i alabiliyorsunuz. Turbo modu alabiliyorsunuz. Dosya açabiliyorsunuz. Uygun uzantılı P R G, T altmış dört, D altmış dört şeklinde Commodore altmış dört formatlarına uygun dosyalar açabiliyorsunuz. Herhangi bir internet U R L adresini açabiliyorsunuz. Kaydedebiliyorsunuz. Ve, e, kaydettiğimiz durumları vesaire buralardan açabiliyoruz. Yine klavyemiz var. Commodore altmış dördün klavyesini. Buradan klavye boyutunu ayarlayıp azaltabiliyorsunuz. Gamepad ayarlarımızı klavye ile yapabiliyorsunuz. Yine joysticklerimizi değiştirebiliyorsunuz. Bağlı joystickleriniz varsa. Daha önce de söylediğim gibi iki tane portumuz var joystick bağlamak için Commodore altmış dörtte. Bunları kullanabiliyorsunuz.
Şurada ready ifadesi var. Bu ready ifadesi, ready ifadesi Commodore altmış dördümüzün komut yazılmaya hazır hale geldiğini ifade ediyor. Şurada işaretçi, göstergeç dediğimiz, e, yanıp sönen bir imlecimiz var. İmleç de diyebiliriz. Biz buna kursör diyoruz. Şuralarda çerçeve dediğimiz açık mavi bir alan var. Bu çerçeveler açılıp kapanabilir. Şurası da kodları yazacağımız koyu mavi alan, çalışma alanımız. Burada hangi bilgisayarda çalıştığımızı ifade eden Commodore altmış dört yazısı, hangi programlama dilinde çalıştığımızı gösteriyor. RAM, ana hafızamız altmış dört kilobayt ve bize Basic'te kullanabileceğimiz boş hafızamızı belirtmiş oluyor. Biz bu ekranda kodlarımızı yazacağız. Biraz önce denedik. Şöyle ilk komutlarımızı yazalım. Print, ekrana yazdırma komutumuz. Yine ekrana iki yaz diyelim. Veya şöyle yapalım. Merhaba dünya şeklinde. Enter tuşuna bastığımızda return tuşu diye geçer Commodore altmış dörtte. Klavyeyi açarsanız görürsünüz. Return tuşuna bastığımız zaman yap anlamına geliyor veya komutlarımı kabul et anlamına geliyor. Anlamlı bir şey yazdığımız zaman örneğin print merhaba dünya ekrana merhaba dünya yazmamızı sağladı. Anlamsız bir şey yazarsak mesela deneme diye bir şey yazalım ve return tuşuna basalım. Hatalı, syntax error, yazım hatası olduğunu bildiren bir bildirim alıyoruz. Bu şekilde bu emülatörü kullanacağız ve burada basic programlamayı öğrenmeye başlayacağız. İlk olarak bundan sonraki ilk videomuz Commodore altmış dördün tuş yapısını öğreneceğiz. İşte örneğin rengi nasıl değiştiriyoruz? Siyah yaptık, beyaz yaptık. Bunları öğreneceğiz, tuşları kullanmayı ve sonra da ilk komutlarımızı yazarak Commodore altmış dört programlamayı öğrenmeye başlayacağız. İlk videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.